Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Mealim es-Sünnet-i Nebeviyye'nin dersine devam değerli kardeşim. Kitab-ı Sani birinci kitap bitmiştir. Değerli kardeşim, birinci kitap neden bahsediyordu? İlim, öyle değil, i'tikattan bahsederdi. Ben öyle hatırlıyorum. Şimdi ikinci kitaba başlayacağız. Cem'ül Kur'an ve Fedailül Kur'an. Tamamen Kur'an'a ve itikattan sonra hemen Kur'an meselesini açtı. Kâle Teala inna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Hicr suresi 9. ayeti. Biz dedi Kur'an'ı kesinlikle inzal eyledik. Nezzelna diyor. Demek tedricidir. 23 sene enzelna onun için demiyor. Niçin bir inna diyor sonra nahnu diyor. Tekiden biz indirdik. Bazı yerlere mesaj veriyor, münkirleri reddediyor. Zikir dedi, Kur'an niye demedi? Vahyin tümünü içeri alması içindir. Zikir kavramı 52 kere Kur'an'da geçer, 20 küsür mana ifade eder. Kur'an'da zikir kavramı İslam'ın tümü. Vahiy demek ha. Ve inna lehu lehafizun, lehun için mukaddemdir. Bir de lehu geldi takdim için, inna geldi, lehafizun lami tekid için, hafizun geldi ismi faal. Bunlar hepsi kesin ben hafızım. Kur'an'ın lafzını, harfini, zahirini kimse tevil, tahrif edemez. Lafzını. Mana değil ha. Hele de din tüccarları manayla, Kur'an'ın deneasıyla oynarlar. Yani ayetleri kendine uyduruyorlar, devletine, düzenine destek olsunlar diye. Bu ayet asas mucizül beyandır. Nasıl mucizedir? İ'cazil ilmi. Ben Kur'an'a hafızım dediği anda, Allah Kur'an'ı hıfzına aldıktan sonra şu anda 2 milyar takriben ben Müslümanım diyenler var, öyle değil. 2 milyar insanın en azında 5 tane Kur'an olsa kaç yapar? 10 milyar Kur'an yapar. Bazı Kur'anlar 1300 sene evvel yazılmış. Var. Müzelerde var. Bazı Kur'anlar 1400 sene evvel yazılmış. İspatlandı. Bazı Kur'anlar 1000 sene evvel yazılmış. Bazı Kur'anlar 500 sene, 600 sene. Bazıları da birkaç gün evvel metbaayla basılmış.
Şimdi 10 milyon, 10 milyar, 10 milyon değil 10 milyar Kur'an global dünyada en azında metbaaları sayma, haremeyni sayma, camilerdeki Kur'an'ı sayma, sırf böyle her evlere de değerlendirerek normal bir matematiksel olarak 10 milyar Kur'an dünya globalında yayılmıştır. Eskiden seneler evvel Kur'an'a bakıyorsun, harfleri aynı, hiçbir yerde tahrif bulamazsınız. Burada da komünistlerin, ateistlerin, deistlerin, mülhitlerin, agnostiklerin kulakları çınlansın, Allah onlara akıl, fikir versin. Bu ayet yeterli değil midir? Kur'an ben hafızım. Rabbim dedi ben Kur'an'ı koruyorum. Dünyaya bakıyorsun, koruma altına alınmıştır. Şu ana kadar da bir tane harfi tahrif edilmemiştir. Hocam Tevrat'ta, İncil'de böyle midir? Hayır. Maide suresi 43. ayetini okuyun. Yahkumu bihen nebiyyun, kitapla hüküm ederler. Tevrat'ta ustuhfizu kavramı geçiyor. Yani orada hahamlar, oranın hocaları, ehli kitabın patrikleri, onlar kitabı, Tevrat'ı mahfuz olmaya mükelleftiler. Orada üstühfizu, burada ise inna lehu lehafizu. Şimdi onların hifzine verilen, siz bakın, siz koruyun. Onlar Tevrat'ı tahrif ettiler, İncil'i tahrif ettiler. Hatta ben İznik köyüne gittim. İznik ilçesi var Bursa'da. Orada bir evde bana gösterdiler. Aynı o eve girdim. Konstantin tarafında kerelerle o evde toplantı yapılmış. İznik'te 104 tane İncil 4'e indirilmiştir. Ve son karar Hazreti İsa Aleyhisselam da Allah'ın bir parçası. Lahut, Nasut. Yani Allah'ın parçası diyor. Akanim-i Selase'yi karar verdiler. 360 küsür kişi kabul etmemişler. Konstantin onların ölüm fermanını çıkartmıştır. Bunu İbnül Kayyim el-Cevziye çok açıkça kitaplarında 97 toplantı diyor. Bu ayet açıkça mucizül beyandır. Allah anlayanlardan eylesin. An Ebi Hureyre kâlen Nebi aleyhissalatu vesselam ma minel enbiya nebi illa u'tiye ma misluhu amene aleyhil beşer.
Ve innema kânellezî utitu vahyen evhâhullâhu ileyye fe ercu en ekûne ekserehum tabi'an yevmel kıyâme. Hadis muttefakun aleyhdir. Evet. Her nebi kendine göre vahiy verilmiştir. Bazıları ona iman getirmiştir. Her nebinin kendine göre etbaı vardır. Bana da vahiy gelmiş. Allah o vahiy bana indirmiş. Ümit varım ki kıyamet gününde en çok etrafı çok olan ümmeti ben olabilirim dedi. Hakikaten şu anda 2 milyara yakın nüfus derler, tarihte de değerlendirirseniz, velev tevhid diye bir şey olmasa da kendini İslam'a nispet edenler de hakikaten çok fazla. Fakat Hristiyanlar 2,5 milyar diyorlar. Tevhidle yakından uzaktan bir alakaları yoktur. Ekanimi selaseyi şirki savunurlar. An Enes bin Malik ennallâhe Teala tâbe ala rasûlihil vahye kable vefati. Tabi'a demek Allah Celle Celaluhu durmadan vahyi peygamber üzerine indirmiştir. Tabi'a yani Türkçesi ard arda. Vahiy durmadan nazil olmuştur. Hatta teveffahu eksere ma kânel vahiy sümme tuvfiye Resulullah ba'd. Evet. Yani vahiy biraz fazla geldi. Ben ibareden ele anlarım. Sümme tuvfiye Resulullah ba'd. Allah Resulü sonra vefat etmiştir. Enes bildiğiniz gibi Allah Resulü 10 sene kalmıştır. Resulullah'ın hayatını çok iyi bilir. Evin içinde de hizmetçi bir değerli sahabedir. An İbni Abbas. Allah Resulü'nün amcaoğludur. Mekke'te Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi Mekke 13. Allah Resulü Mekke'de 13 sene kalmış. Ve tuvfiye ve ibnu selas ve sittin. Kaç yaşındaymış? 63 yaşında vefat etmiş. Kameri mi, şemsi mi? El cevap kameri. Şemsi olarak 61 yaş yapar. Ve fi rivaye li Müslim ekame Mekke selase aşere sene yuha ileyhi bil Medine aşır. Yani tüm davanın tümü 40'a kadar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem normal bir beşer olarak yaşıyordu. 40'tan sonraki insan olgun olur, vahiy nazil olmuştur. 13 sene Mekke'de Darul Erkam medresesinde ders vermiştir, İslam temeli açmıştır. İnsanları yetiştirip lokomotif üncü alimler yetiştirilmiş. Medine devleti, site devleti kurdular. Ve sonra tüm dünyaya bu medeniyeti, bu İslam hadaresini yaydırmıştır.
An Ayşe ve İbni Abbas'tan radıyallahu anhum ennen Nebi aleyhissalatu ve nebise bi Mekke aşre sinin yunzel aleyhil Kur'an bil Medine aşrın. Bir rivayete de diyor ki Buhari'de 10 sene kaldı. Yani 10'da Mekke'deydi, 20 yapar. O zaman bu önceki rivayete ters. Biz diyor sırrı merhaleyi saymadı da ondan zıtlık yok. Sırrı merhale kaç senedir? 3. An İbni Abbas fi kavli inna enzelnahu fi leyletil kadr. Kur'an'ı hangi gecede nazil ettik birinci semaya? Leyletül Kadir'de. Kâle unzilel Kur'anu cümleten vahideten fi leyletil kadr ile sema dünya. Onun için enzelna kullandı. Bak genelde Kur'an'da nezzele kavramı teşdid, taksimi, taksiti ifade eder. Yani değişik değişik ard arda zaman nezzele. Niye burada enzelnahu kullanıyor? Çünkü o gece sema-i dünyaya Kur'an cümleten defaten vahide nazıl olmuştur. İlâ semâi dünya ve kâne bi mevki'in nücûmi. Çok uzaktan nücumlar kadar. Kâne Allahu yunezzilu ala Rasûli sallallahu aleyhi ve sellem ba'dahu fi etheri ba'd. Yani ard arda demektir. Tevrat, İncil böyle değil. Semavi hiçbir kitap Kur'an gibi ard arda müneccemen, taksiten gelmemiştir. İlla Kur'an hariç. Ve kâlu levlâ nuzzile aleyhil Kur'anu cümleten vahide. Ehli küfür dedi niye birden inmiyor? Kezâlike linusebbite bi fuâdek ve rattelnâhu tertilen. Bak illetini söyler. Niçin Kur'an def'aten vahiden inmiyor? Linusebbite bi fuâdek. Senin fuadın, o manevi alemin tespit edilsin, sana destek olsun. Allah Resulü her girdiği bir zorlukta kim onu destekleyecek? Söyleyin. Vahiy gelir onu teselli eder, ona destek verir, ayet gelir. Onun için genel ayetlerin sebebi nüzulu vardır değerli kardeşim. Seni ayakta durdurmak, müşriklere karşı baş kaldırırken, yolda yürürken başına belalar gelmesi, musibetlerin gelmesi sünnetullah'tır. O zorluklar ve musibetlere karşı Allah vahiy gönderip teselli etme doğru değil midir? Bir de varattelnahu tertilen, böyle tertil bir şekilde gelmiştir. Kur'an'ı iyi ezberleyeseniz, tertip ederseniz, tertil ederseniz, Kur'an'ı durmadan ezberlemek için de, tertil etmek için de Kur'an nazil olmuştur. Babun ma beyne deffeteyn. Deffeteyn demek Kur'an'ın iki tarafı bile yan yana aradaki Kur'an'dır. An Abdülaziz bin Rufey' kâle dehaltu ena ve Şeddad bin Ma'kil ala İbni Abbas. Ben ve Şeddad bin Ma'kil İbni Abbas'ın yanına gittik Abdülaziz diyor. Kâle lehu Şeddad bin Ma'kil dedi etereken Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şey.
Arkasında bir şey bıraktı mı? Kâle mâ tereke illa mâ beyne defeteyn. Arkasında defe demek levha demektir. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bu mushafi bıraktı, başka bırakmadı. Bunu mealci arkadaş saldırabilir. Yani Kur'an'dan başka sünneti kabul etmiyorum cümlesi yanlıştır. Bak yine yanlıştır. Hocam Kur'an yeterli değil midir? Kur'an yeterlidir. Hocam Allah sana kafi değil midir? Demagoji cümleleri var. Eleysallahu bikafin abdehu. Allah kafi vafi değil midir? Allah kafidir, Allah vafidir, Allah şafidir. Aynen senin o Kur'an'ın Resulullah'ın sünnetine, sözüne, ittibaına, üsvesine yüzlerce ayette yapmazsanız mümin değilsiniz. Hadi verme alıcı cevabı. Kur'an bize kafidir. Kur'an'ın ilk harfi B'dir. Bismillah'ın B'si. Son harfi minel cinneti ve nasi sindir. Sin. Ba ile sini yan yana getir. İmam Alusi diyor bes. Sana bu Kur'an yeterlidir. Zaten bu sözde bunu söylüyor. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam kendinden hariç arkada Kur'an'ı bıraktı. Ayrı bir vasiyeti, ayrı bazı şeyleri bırakmadı. Ama mübarek sözlerini, onun emirlerine itaat edilmez diye bir şey söylemedik. Değerli kardeşim, yüzlerce ayet Ati'ur Resul diyor. Ati'ullah diyor. Sonra Ati'ur Resul diyor. Sonra diyor onu tahkim etmesen mümin değilsiniz. Nisa 65. Fela ve rabbike la yu'minun hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum. Onun için değerli kardeşlerim, Kur'an kendisi yeter. Kafi vafidir. O demagoji, maalcı ve modernist müsteşriklere veremeyiz. Fakat o Kur'an diyor ki peygambere tabi olmayı, peygamberi öncü tutmayı, peygamberin peşinde gitmeyi, verdiği hükme karşı kemküm söylememeyi, bunu da emir olarak değerlendirin. Yapmazsanız imanla bir alakanız yok. Kur'an diyor, bak yine Kur'an'dan. Onun için o demagoji çukuruna düşmemenizi tavsiye eder. Değerli kardeşim, yarın evvelu ma nuzile ve ahiru ma nuzil Kur'an'ın inzalından bahseder ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.